Merhabalar, ben Avukat Saffet Bozkurt. Karadeniz Ereğli Orman doğumluyum. Partimizin kuruluşundan bugüne kadar çeşitli kademelerinde görev aldım. Genel merkezimizin teveccühüyle 2020 yılında AK Parti Karadeniz Ereğli İlçe Başkanı olarak göreve geldim. Gerek başkanlık öncesi, gerekse başkanlık döneminde şehrimizin menfaatlerini savunarak sorunlara çözüm üretmeye çalıştık. Halka hizmet, hakka hizmet anlayışı ile her zaman ulaşılabilir olduk. Halkımızın hem acılarını hem de mutluluklarını paylaştık. Bu süreçte birçok proje ve yatırımı şehrimize kazandırdık. Şimdi ise Zonguldak'ımızın refahı için hedefimizi büyüttük. Siyasi tecrübe, aldığımız eğitim, halkımızın teveccühü ve yapmış olduğumuz yatırımları arkamıza alarak Zonguldak'ımızın sorunlarını memleket sevgisiyle çözmeye aday adayıyım. Cumhurbaşkanımız ve Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği Türkiye Yüzyılı vizyonu ışığında ülkemizin yarının inşa edileceği 2023 seçimlerinde emeğin başkenti Zonguldak'ımızda omuz omuza, gönül gönüle çalışacağız.
Yarın değil, hemen şimdi.